İyi günler. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi Melih ben. Sizlere nasıl yardımcı olabiliriz?
Ben Osmaniye'den arıyorum. İsmim Mustafa Yücel.
Evet Mustafa Bey.
Balıkesir'e Allah razı olsun. Belediye, itfaiye, 911'ine Allah bin kere razı olsun. Onların sayesinde şu anda nefes alıyoruz. Cenazemizi çıkardılar. Bize yemek verdiler. Allah bin kez razı olsun onlardan. Eğer onlar olmayasaydı şu anda bitmiştik. 911 Balıkesir. Allah bin kere razı olsun. Dünyanın bir ucundan yetişti buraya. Onun hakkını ödeyemeyiz. Osmaniye sizinle gurur duyuyor. Çok merhametli insanlar, çok çalışkan insanlar yetiştirmiş. Gerçek söylüyorum sana yani. Ben diyecek bir şey bulamıyorum yani onlara.
Öncelikle yaşamış olduğunuz afet sadece bizleri değil tüm Türkiye'yi derinden yaralamıştır. Sizlere de çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Mustafa Bey, bu yönde bizler teşekkür talebinizi anlık olarak Sayın Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın da görmesi adına ilgili birimize yönlendirmesini sağlıyoruz teşekkür talebinizin. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak afet bölgesi ne zaman sona erene kadar bu yönde bizlerin ekipleri an itibariyle bulunmuş olduğunuz bölgede olacaktır. Sizlerin anlık olarak bir talebi olduğu takdirde 444 40 10 numarası üzerinden Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi ile görüşme sağlayabilir. Anlık olarak taleplerinizi bizlere iletebilirsiniz bu yönde. Bizler sizlerin her daim yanınızdayız. Bütün depremzede vatandaşlarımızın aynı şekilde yine her zamanki olduğu gibi bir telefon uzaklığınızdayız Mustafa Bey.
Olası bir durumda bizlerle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır.
O yetkililere, belediyeye, hepsine çok çok buna kim teşvik eden insanlara bu düzeni ben yani anlatamıyorum size. Öyle bir çalışma, öyle bir düzen, öyle bir şeylik yani sistem ben ömrü hayatımda görmedim. Yemin ederim var ya, Allah bin kere razı olsun onlardan. Yani her çıkardıkları canlı çıkardıkları. Yani Allah razı olsun onlardan.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz önderliğinde siz değerli vatandaşlarımızın bu yönde her zaman yanınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz Mustafa Bey. Belirtmiş olduğumuz gibi bir telefon uzaklığınızdayız. Her daim 7 gün 24 saat bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Anlık olarak gerekli aksiyonları alacağımız konusunda müsterih olabilirsiniz sizler.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Üstümüzdeki kıyafete varana kadar getirdiler. Yani karnımız da doyuyor. Yiyecek, içecek de getirdiler. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ni aramış olduğunuz için bizler teşekkür ediyoruz. Sizlere tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Mustafa Bey. İyi günler.
İyi günler. Allah'a emanet olun.
Merhaba Şehir TV izleyicileri. Şu anda 911 Arama Kurtarma Derneği'nin genel merkezindeyiz. Yanımızda Başkanımız Mustafa Gürsoy ve 911 Arama Kurtarma Derneği üyelerimiz var. Güzel, mutlu Bandırma'yı ve derneği çok onurlandıran, gururlandıran bir ödül töreninden sonra Mustafa Başkan'la ve üyelerle birlikteyiz. Evet başkanım, şu anda ben elimde göstereyim. Arama Kurtarma Derneği olarak yaptığınız faaliyetlerden ötürü Cumhurbaşkanlığı tarafından Üstün Fedakarlık Madalyası ile ödüllendirildiniz Ankara'da. Dün de o ödül töreni vardı. Sizden bu konuda bilgi alalım.
Öncelikle derneğimize yapmış olduğunuz bu anlamlı ziyaret için teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanlığımız bizim gibi arama kurtarma derneklerinin ve üyelerinin karşılıksız yapmış olduğu bu çalışmaları bir hatırası olarak bir ödül töreni düzenlemiş. Tabii Türkiye genelinde bütün bu faaliyetleri yapan arama kurtarma dernekleri var, lojistik dernekler var, benzeri dernekler var. Onların üyelerinin hepsini oraya çağırmak ve bu şeyi yapmak zor olacağından sadece dernek başkanları ve yardımcıları davet edildi. Tabii biz ekip olarak gittik Ankara'ya. Hem bir Anıtkabir'e Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün mezarını ziyaret ettik Anıtkabir'de. Dualarımızı ettik. Gurur duyduk onların yaptıkları, ülkemize yaptıkları bu katkılardan, bize böyle güzel cennet bir vatan bıraktıkları için. Mekanları cennet, ruhları şad olsun diyorum tekrar. Oradan şeye geçtik. Cumhurbaşkanlığı konutuna geçtik. Bu törende işte bizim gibi dernek başkanlarına, resmi kurum ve kuruluşlara, yabancı ülke arama kurtarma ekiplerine hepsini orada sırayla bu nişanlar ve madalyalar verildi.
Ben tabii dernek adına aldım bunu ama operasyon bölgesinde çalışan bütün arkadaşlarımız da burada valiliklerimiz ve kaymakamlıklarımız nezdinde onlar da bu madalyalardan ve taltiflerden alacaklar. Bu bizim için gurur verici bir şey. Yani genel merkezi bir ilçede olup Türkiye çapında faaliyet yapan tek derneğiz. Arkadaşlarımızla biz 25 yıldır ülkemize meydana gelen afet bölgelerinde çalışıyoruz. Yani sadece deprem endeksli bir ekip de değiliz biz. Biliyorsunuz işte geçmişteki çalışmalarımızdan. Orman yangınlarına gidiyoruz, grizu patlamalarına gidiyoruz, boğulma vakalarına gidiyoruz, <clears throat> sel felaketlerine gidiyoruz, enkaz bölgelerinde çalışıyoruz. Kayıp şahıs arama faaliyetlerine gidiyoruz. Okullarda, fabrikalarda, iş yerlerinde eğitimler veriyoruz. Tecrübelerimizi aktarıyoruz. İşte burada da aramıza yeni katılan arkadaşlarımızla onlara bu işte işi öğretiyoruz. Bu şekilde güzel bir aile oluşturduk. Balıkesir'de bu Balıkesir bölgesinde bu şeyi alan tek gönüllü arama kurtarma ekibi biziz. Başka da ekipler de var. Yani alanları farklı. Mesela trak telsizciler var. Onlar aldılar haberleşme konusunda. Afet bölgesinde biliyorsunuz telefonlar kesiliyor falan. İtfaiye Daire Başkanlığımız var. Biz üçümüz vardık Balıkesir'den ama arama kurtarma ekibi, gönüllü arama kurtarma ekibi olarak tek biz vardık. Bu gurur hepimizin, yani arkadaşlarımın sayesinde biz bir araya gelerek bütün enerjimizi, sinerjimizi bir araya getirerek bu işleri başarıyoruz. Kendi yağımızla kavruluyoruz. İşte kendi yağımızla malzemeler ediniyoruz. Sağ olsun bizi destekleyen yakınlarımız da var, abilerimiz var. <clears throat> Bunların yapmış olduğu desteklerle, bizim kendi edindiğimiz araç ve gereçlerle biz ülkemizde bu faaliyetleri getiriyoruz. İşte gene bu afetten sonra gene eksiklerimizi tamamlamaya çalıştık. Hala da çalışıyoruz ama çok pahalı araç ve gereçler. Her şey dolar üzerine almış başına gitmiş. Yetişmekte zorlanıyoruz. Tabi burada bir kısmı var. Yani gözümüz gibi bakıyoruz biz onlara. Her geldiğimizde seviyoruz, tozunu alıyoruz, bakımını yapıyoruz falan. Arkadaşlarımızın hepsinde değişik meslekleri var. Yani hemşireler var aramızda, muhasebeciler var, bakımcılar var, motor teknisyenleri var, araba tamircisi var, boyacısı var, inşaatçısı var. Bizim şeyde her meslekten var.
Şimdi Mustafa Başkanım, 911 Arama Kurtarma Derneği'nin merkezi Bandırma.
Evet. Evet.
Sen de genel başkansın.
Evet.
911 kaç tane üyesi var? Ya da şöyle diyelim mesela 911 Derneği'ne üye olmak isteyenler neler yapmalı, nereye başvurmalı, kriterleri nedir?
Evet.
Yani her başvuran 911'e üye olabiliyor mu?
Evet.
Şehir dışında, Bandırma dışında birimleriniz var mı?
Evet. Şimdi dolaptan bir tane baret verir misin?
Şimdi bizim bir web sayfamız var Cemal abi. Web sayfamızda bizim bir başvuru formumuz var. Bizim derneğimizle iletişime geçmek isteyen kişiler bu web sayfasına başvurarak 911sar.org.tr, kameraman arkadaşımız şöyle yaklaştırıp da çekebilirse görsel olarak daha iyi akılda kalıcı oluyor. En azından videoları geri alıp izleyebilirler. Yani şu şekilde. Bizim kısa ismimiz 911 SAR. Search and Rescue'nun baş harfleri. Uzun ismimiz de 911 Arama Kurtarma Derneği. Şu şekilde. Burada bizimle iletişime girecek olan arkadaşlar bu sayfaya giriyor. Orada bir üye formu var. Onu indiriyor, dolduruyor, çıktısını alıyor ve en sonunda istenen evraklar var. Savcılık temiz kağıdı, ikametgah, eğitim durumu, ehliyeti, diploması, müstehaklık belgesi, fotoğraflar, varsa pasaport, diploma, yani bunun gibi evraklar var. Bunları bir alıyoruz. <clears throat> Bunları aldıktan sonra da bir soruşturma yapıyoruz. Kimdir bu? Nereden gelmiştir? Nasıl bir karaktere sahiptir? Yani 25 yıl boyunca çok değişik insanlara karşılaştık. Mesela sicilinde hiçbir şey yok. Zengin bir ailenin çocuğu ama kleptoman. Öğreniyoruz biz bunu. Hemen derneğe dahil etmiyoruz bunları. Çünkü düşünün, bir enkaz başına gidiyorsun. Evet, çok değişik şeyler olabilir. 25 yıllık emeği bitirir. O yüzden çok hassas davranıyoruz biz bu konularda. Zaten birimizin gözü hepimizin gözü oluyor. Hepimizin gözü bizim gözümüz oluyor yani. Biz aramıza yeni birisi geldiği zaman onları biz çok güzel irdelerler. Bizim arkadaşlarımız o konuda çok iyiler yani. Bu yarar yaramaz. Soruyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Yani doku uyuyor mu, uyumuyor mu? Onların hepsi masaya yatıyor bizde. Öyle bir sıcak erişimden gidiyor. Çünkü biz gittiğimiz yerde hem derneğimiz hem Bandırma'yı temsil ediyoruz. Tabii bizim 750 aşkın üyemiz var. 2000'e yakın gönüllümüz var. Mesela sadece Bandırma Üniversitesi'ndeki arama kurtarma topluluğunda 950 küsür tane gönüllü öğrencimiz var bizim. Üniversiteli protokollüyüz biz biliyorsun. Onlara da o eğitimleri biz veriyoruz o çocuklarımıza. Bunu da yaklaşık 7-8 senedir yapıyoruz biz. Türkiye'nin her tarafında gönüllülerimiz var. Temsilciliklerimiz var. Düzce, Ankara, Bursa, İstanbul, Fethiye, Marmaris, Kuşadası, Erdek. Yani buralarda. Şimdi yeni açılacak yerlerimiz var. Ankara gibi. Doğru insanlarla artmanın peşindeyiz biz. Hani birdenbire kalabalık olalım, bilmem ne yapalım değil. Biz iş yapacak insanlarla artıyoruz. Bu bağlamda öyle her başvuranı biz üye yapmıyoruz. Yani öyle bir lüksümüz yok bizim. Çünkü verilmiş bir emek var. Yani bu emeğe heba edemeyiz.
Yani bu doğru insanların elinde, doğru insanların şeyinde gitmiyor. Zaten kardeşlerimiz de yetişti. Biz de yapsak yapsak 2-3 sene daha yaparız. Ondan sonra bayrağı devrederiz. Farklı mecralarda hizmet vermeye başlarız ülkemizde. Zaten onun da altyapısının hazırlıklarını yapıyoruz. Ben sonsuza kadar 911'in başkanı olacağım diye bir şey yok. Yani <clears throat> Tanrı'ya şükürler olsun, arkadaşlarımız iyi yetişiyorlar. Sistemi de iyi öğreniyorlar. Bundan sonra ben olmasam da gider yani. Neyin nasıl yapılacağını biliyorlar. Yani bayağı arkadaşımız yetişti bu konuda. Ben onların hepsine güveniyorum. Zaten şu madalyaları almamızın, onca insanı kurtarmamızın, deprem bölgesinde canlara dokunmamızın, dokunabilmemizin en büyük destekçisi burada gördüğünüz arkadaşlarımız. Tabii bu buzdağının bir bölümü. Yani şu an temsilen buradayız biz. Yani diğer ekip arkadaşlarımız kimi çalışıyor, kimi şey yapıyor. Şu an onlar burada değiller ama biz bunları bir aile ruhu çerçevesi içerisinde yapıyoruz.
Afet bölgesinde resmi kurumların arama kurtarma ekiplerine ilk günden bu yana gönüllülerden de büyük destek var. 911 Arama Kurtarma Derneği de depremzedeler için seferber olan sivil toplum kuruluşlarından.
O anda çıkarıyorsunuz, biri de hayata tutunuyor. Ne hissediyorsunuz?
Bütün yorgunluğumuz bitiyor. Yani bazı arkadaşlarımız sevinçten ağlıyor yani. Seviniyor, çok seviniyoruz.
Canlı insanları kurtardığımızda inanılmaz duygular yaşıyoruz.
Çok yorgunuz, bacaklarımız ağrıyor, uykusuzuz.
Ben akrabalarımın bir kısmının enkaz altında kaldığı haberini aldım.
Amcam, işte amcamın oğlu, eşi, çocuğu.
Enkazda mı kaldılar?
Evet. Yani hepsinde tek tek emeğimiz var.
Evet, Cebrail Mahallesi'ndeyiz. Umut dolu bir haber. Evet. Haber şu anda bir kişi daha enkazın altından çıkarılıyor. Bina yaklaşık 5 katlı bir bina. Bu binadan nihayet o enkazın altından çıkarılıyor.
Evet, 911 Arama Kurtarma Derneği üyelerimizi şimdi tanımaya başlayalım. Onlar da fedakarca bu işe gönül vermişler. Arama kurtarma çalışmalarında gönüllü olarak çalışıyorlar. Evet, önce sizi tanıyalım.
Adım Çiğdem. Bandırma Belediyesi'nde çalışıyorum. Ekibin içerisinde daha çok yeniyim. Ekip arkadaşlarımın hepsiyle burada tanıştım. İnternet üzerinden ben 911 SAR ekibinin çalışmalarını, yaptıkları arama kurtarmaları görerek, izleyerek bu derneğe dahil oldum.
Öncesinde E-Devlet üzerinden başvurunuzu yapıyorsunuz. Online sınavlarınız var. Online sınavları vererek belgeleri alıyoruz. Belgeleri aldıktan sonra da belli bir süre sonra tatbikatlar başlıyor. Onlara katılıyorsunuz. Gerçi ben ona katılma şansım olmadı. Çünkü daha o aşamaya gelmeden deprem gerçeğini yaşadık. Ve ekiple birlikte deprem bölgesine gittim. Çok büyük tereddütlerim vardı. Çünkü daha önce böyle bir tecrübe içerisinde hiç girmemiştim. Böyle bir şey yaşamamıştım. Ama orada araçtan indiğimiz anda ekipte daha eski olan abilerimiz bizleri o kadar doğru yönlendirdiler ki ne yapmamız gerektiğini, nerede nasıl davranmamız gerektiğini hepsini kendileri bize aktardı. Onların yapabildiği ölçüde biz de elimizden gelen her şeyi yaptık. Yardımcı olmaya çalıştık. İyi ki dernek içerisinde yer aldım. İyi ki orada o tecrübeleri edindim. Keşke yaşanmasaydı, keşke bu kadar kötü olaylar olmasaydı ama orada olmanın gururunu hep hissettim. Hissetmeye de devam edeceğim. İyi ki oradaydım.
Adım Nilüfer, Özbekistan Türküyüm. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde hemşirelik son sınıf öğrencisiyim. İlk deprem anında herkesin istediği gibi insanlara ulaşmak, onlara yardım etmek istedim. Ekipte herkes bir aile gibi. Herkes birbirini çok iyi anlıyor. Herkes iyi anlaşıyor. Kötü gün dostuyuz. O yüzden çok mutluyum. İyi ki buradayım. Ve diğer arkadaşlarımı da buraya gelmesini ve bu onuru hissetmesini diliyorum.
Adım Ayhan, Ayhan Torun. Bandırma'da özel bir şirkette çalışmaktayım. 911 Arama Kurtarma Derneği'ne yaklaşık 2,5 yıldır üyeyim. 911 Arama Kurtarma Derneği'nin üyesi olmaktan gurur ve onur duyuyorum. Biz hepimiz bir zincir misali birbirimize bağlandıkça güçlüyüz. Bandırma'da derneğimize üye olmanın gururunu yaşıyorum ama bir yandan da üzülüyorum. Daha fazla üyeye sahip olmalıyız. Bandırma insanının buna biraz daha özen göstermesi, biraz daha zaman ayırması gerektiğini düşünüyorum. Hep beraber çok daha büyük ve çok daha kocaman oluyoruz. Bu depremlerde, felaketlerde bunu gördük, anladık. Vatandaşlarımızdan, Bandırma halkından özellikle daha duyarlı olmasını istiyorum bu konuda. Çok teşekkür ederim.
Adım Gülşenay. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde 4. sınıf hemşirelik öğrencisiyim. Arkadaşım gibi ben de Özbek Türk'üyüm. Özbekistan'dan geldik buraya. İlk deprem anında insanlara nasıl türlü hızlı ulaşabiliriz diye düşündük ve AFAD ekibini aradık. AFAD ekibi de bizi bu Bandırma'da faaliyet gösteren 911 ekibine yönlendirdi. Böylelikle Mustafa Başkan'la konuştuk ve ilk deprem deneyimimizi yaşadık. Bu deneyimde açıkçası zor günler oldu. Zorlandık ama arkadaşlarımızdan ve başkanımızdan güç alarak devam ettik. İnşallah böyle bir deneyim artık yaşamayız. İnşallah daha güzel günler olur.
Yavuz Selim Aslankurt ben. Bandırma'da Eti Maden İşletmelerinde çalışıyorum. Bu deprem sabahı ben aslen Osmaniyeliyim. Yaklaşık 30 yıla yakındır da Bandırma'da ikamet ediyorum. Evliyim. Deprem sabahı olunca ben Osmaniye'ye gitmek için araç baktım. Bütün araçlar iptaldi. Yollar kapalıydı. Bandırma'da taksiler çalışmıyordu. Araç ararken 911'i gördüm. Ben bilmiyordum. Varlığını biliyordum ama ne iş yaptığından çok fazla bir bilgim yoktu. Aradım. Kendilerinin böyle bir şeyi olduklarını, projeleri olduklarını söylediler. Araçta yer olup olmadığını, yani deprem bölgesinde çalışma yapacaklarını söylediler. Ben de katılabilip katılamayacağımı sordum. Başkan da sağ olsun olur dedi. Aracımızda da yer var ama ben tabii üye değilim, bir şey değilim. Olur dedi, gel bakarız. Beraber yola çıktık. Çıkarken ben tabii Osmaniye'ye gitmek istiyorum. Ekibin görev yeri Maraş. Sonra Hatay oldu. Sonra o da iptal oldu. Osmaniye görev yeri verildi AFAD tarafından 911'e ve ondan sonra da o zamandan bu zamana kadar da 911'in üyesi olarak çalışmaya devam etmeye başladım. Hala da devam ediyoruz. Bu ekibe katılmaktan çok mutluluk ve gurur duyuyorum. Diğer taraftan da çok üzgünüm. Biz böyle bir olayı yaşadık ülkece. İnşallah bir daha olmaz. İnşallah daha güzel şeyler etrafında buluşur, toplanırız. Ama böyle şeylerde hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Evet, 911'in genel merkezinde röportajlara, konuşmalara, sohbetlere devam ediyoruz. Şimdi Mustafa Başkan'dan şunu istiyorum. Mustafa Başkanım, şimdi burada gördüğüm kadarıyla birçok alet ve edevat var. Depremde, işte yangında, ne bileyim sel baskınlarında kullandığınız 911'in malzemeleri var. Birçok malzeme var ama ben tabii bir baretlerin ne olduğunu biliyorum. Bize bu aletleri kısaca bir anlatıp ondan sonra da bu aletlerin tabii çok pahalı aletler bunlar.
Kesinlikle.
911 Arama Kurtarma Derneği'nin de alet ve edevat sıkıntısı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Eksiklerimiz nedir <clears throat> gibi konu başlıklarını bize anlatmaya başlayabilirsin.
Evet. Şimdi şuradan başlayalım. <clears throat> Evet, burası bizim ilk yardım dolabı, şurası komple. İşte operasyonlara falan giderken ilk yardım çantalarımızı, malzemelerimizi, onlardan sorumlu devlet bakanı arkadaşlarımız, genelde doktor ve hemşire kızlarımız, onları hazırlıyorlar. Yani sahada bize ne lazım? Onları hazırlıyorlar. Zaten bu afet bölgelerinde de bu hizmeti bu arkadaşlarımız verdi. İşte iniş malzemelerimiz var, dağcılık malzemeleri. Bunlar çok pahalı. İşte bunları geçenlerde gemici arkadaşlar gemilerini almışlar. Bunlar yurt dışından geliyor. Türkiye'de de var. Yani 1000 liralık, 2000 liralık, 3000 liralık da var. Ama şu 1750 dolar. Yani pahalı olmak zorunda. Çünkü biz bunlarla sadece kendimiz şey yapmıyoruz. Olası bir yüksek açı kurtarma olayında da başka insanların da canlarını bu kementlere bağlayarak kurtarabiliyoruz. Buranın tertip ve düzeni bu arkadaşlarımıza ait.
Hemşire kızlarımıza ait.
Hemşire kızı. Onlar hemen bir şey olduğu zaman çantalarını hazırlıyorlar, geliyorlar. Burada yedek kıyafetlerimiz var bu şekilde. Burada yanmayan kıyafetlerimiz var. Orman yangınlarında falan kullanıyoruz. Çünkü bunlarla orman yangınına girilmiyor ama bunlar kumaş gibi de görülse öyle kolay yanan şeyler değil, kumaşlar değil. Bunları tabii edinmek zor. Yani pahalı her şey. Çünkü bir operasyona gidiyorsun, geliyorsun, üstün başın parçalanıyor.
Evet, parçalanıyor.
İşte mesela gitmişiz gelmişiz. Gördüğünüz gibi kimyasallar bulaşıyor enkazlarda, şeylerde ama atamıyoruz.
Kimyasallar var değil mi?
Bunları da biz tatbikatlarda ya da eğitimlerde falan kullanıyoruz. Biz de yani zor edindiğimiz için <laughs> yani kaldırat gibi bir lüksümüz yok. İşte baretlerimiz, burada her arkadaşımızın bareti vardır. Bir numara zaten belli kimin oldu. Onu söylemeye gerek yok.
Evet, genel başkan olarak <laughs> Mustafa Gürsoy Başkanım.
<laughs> Evet. Ondan sonra burada yine ilk yardım çantalarımız var arkadaşlar. Bunlar hemen herhangi bir operasyonda işte kızlarımız bunları işlerinde herhangi bir eksilme olduğu zaman tamamlıyorlar. Ve sahada müdahale yapıyoruz arkadaşlar. İlk yardım çantalarımızda. Bunlar sahada, ister doğada, ister enkaz başında bunlar yanımızda oluyor. Burada gaz maskelerimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz orman yangınları oluyor, kimyasal yangınlar oluyor. Bunları kullanıyoruz. Grizu ve maden şeylerinde de kullanıyoruz. Bunlar, burada da filtreleri var arkadaşlar onların. Bunların hepsi dolar üzerinde satılıyor. Biz de operasyonların çeşidine göre arkadaşlar bu malzemeleri edinmeye çalışıyoruz. Pahalı işte megafon, alan hakimiyeti sağlamak için. Burada gene diğer sarf malzemeleri şeyler bu şekilde. Alanımız lojistik olarak yeterli değil.
Şöyle başlayacak olursak bu tarafta jeneratörlerimiz var. İşte orman yangınlarında kullandığımız, yol açmak için kullandığımız malzemeler var. Yangın tüplerimiz var, hiltilerimiz var enkazlarda kullandığımız, bıçkılarımız, canavar taşlarımız.
Bu en çok lazım olanlardan, malzemelerden biri bu tilkiler değil mi?
Hiltiler lazım ama şöyle söyleyelim.
Tilkilerle.
Şimdi olayın yerine göre kullanılan malzemenin ciddiyeti ve gerekliliği değişiyor. Mesela bir sel baskınında çok fazla hiltiye gerek kalmıyor. Yani öyle bir şey götürmüyoruz o yüzden. Şimdi mesela enkazla ilgili çalışacaksak hemen burada enkaz bölümünden kirkolarımız olsun, işte bıçkı benzilli motorlarımız olsun, canavar taşlarımız olsun, tilki kuyruklarımız olsun. Yani gördüğünüz gibi. Bunların hepsi arkadaşlar yani bizim enkaz içerisinde kullandığımız malzemeler. Yani bunları kullanırız malzeme şeyde enkaz içerisinde. Gene orman yangınlarında mesela bunlar orman yangınında kullandığımız şeyler. Orman mesela <clears throat> malzemeleri ayrı. İşte gördüğünüz gibi orman yangınlarında kullandığımız yangın hortumlarımız, su motorlarımız. Biz mesela hemen bir pikabın üzerine bir şey koyup, su deposu koyup, su motorunun üstüne koyup hemen bulunduğumuz alanda itfaiyeciler gibi söndürme yapabiliyoruz. İşte dağcılık malzemelerimiz burada. İşte yeni aldığımız kasklar, kaynak makinamız, işte tilki kuyrukları vesaire onlar burada. Kirkolarımız, benzeri şeyler, aydınlatmalarımız. Gene konteynerimiz var. Orada gene malzemelerimiz var. Bayağı. Yani alanıyla ilgili malzemelerin hepsi farklı.
İşte en büyük eksik en başta araç diyebilir miyiz?
Araç eksiğimiz var.
Yani ulaşım açısından.
Çünkü kesinlikle. Şimdi biz bunları
Tabi bu araçlarda
almasak araç alabiliriz. Yani şunları satışını yapsam ben 3 tane şey alırım, araç alırım derneğe. Ama onlar hayat kurtarmıyor. Onlar sadece ulaşımımızı sağlıyor. Biz bunu genellikle kiralayarak ya da belediyelerimizden destek alarak yaptık. Geçmiş orman yangınlarında Bandırma Belediye'mize destek verdi. Araç kiralanması konusunda ve tahsisi konusunda. Büyükşehir Belediye'miz de destek verdi. Büyükşehir Belediye'miz hala destek vermeye devam ediyor sağ olsunlar. Onlar sayesinde bayağı bir bölgeye ulaştık. Bayağı bir operasyonlara gittik. Şimdi eksiklerin tamamlanması konusunda da Yücel Başkanımız destek verecek sağ olsun. Onlar da görüyorlar bu çalışmalarımızı ve biz Yücel Başkan çalışmalarını da takdir ediyoruz. Afet bölgesinde yaptıklarını da gördük. O yüzden buradan kendisine teşekkür ediyoruz. Buradaki malzemelerimizin hepsi sahada kullanılan malzemeler. Biz onları kullanıyoruz, getiriyoruz, bakımını yapıyoruz, siliyoruz, temizliyoruz, yerine koyuyoruz.
Şimdi bu malzemelerden dediğimiz gibi işte sahaya çıktığımız zaman herhangi bir eksikliğimiz olduğunda kızlarımız zaten bize gelip bilgi veriyorlar. Mesela şimdi bunda ne eksik var? Şimdi mesela bir baksınlar, 2 dakikada bize söylerler.
Evet.
Bak ne lazım söylerler kızlarımız. Vardır mutlaka eksik vardır ama çıkarken operasyona hemen onlar bakıyorlar. Ne eksikliğimiz olduğunu başkanım bunlar eksik diyorlar. Hemen oradan tamamlıyorlar. Eğer yoksa biz gidip herhangi bir eczaneden onu temin ediyoruz ve tekrar eksikliğe çalışıyoruz. Evet sevgili hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız, 911 Arama Kurtarma Derneği olarak 25 yıldır ülkemizde meydana gelen her türlü afet bölgesinde çalıştık. Çalışmaya devam ediyoruz. Tabii biz bunları kıt kanaat imkanlarla yapıyoruz arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bu araç ve gereçler çok pahalı. Bu araç ve gereç eksikliklerimizi tamamlayabilmemiz açısından sizlerin desteğini bekliyoruz. Derneğimize bu konuda destek verebilirseniz çok seviniriz. Yine bunlar devletimizin, milletimizin ve ülkemizin hizmetinde olası bir afet anında hizmet olarak, hayat kurtarma olarak, canlara dokunma olarak geri dönecektir. Ben bu zamana kadar 25 yıldır derneğimize duyduğunuz güvenden dolayı derneğimiz adına, arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. 25 yıl sonra da devletimizin büyüklerinin derneğimize, afet bölgesinde çalışan dernek üyelerimize böyle bir üstün fedakarlık, devlet üstün fedakarlık nişanını uygun görmesi ve bizlere takdim etmesi, derneğimize de takdim etmesi beni çok gururlandırdı. Ben bu beratı ve nişanı alırken arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz onlar sayesinde başardık bunları. Ekibimle de ayrıca gurur duyuyorum ve onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Hepsini çok seviyorum. Teşekkür.